Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Keyifli seyirler.
Bir inan var la aşağı atladıktan.
Oh, Ali çatıya biri geliyor bak.
Al onu al. Yanımda biri var.
Allah silah bulmuşlardır bunlar ya. Get dedi oyuna. Ali.
Dondu la dondu la. Oha lan. Dondu lan harbi dondu ya adamı sıkarken.
Şimdi siz nane yemediniz mi? Allah sizi almasın ya.
Ne lan?
Ne var Allah'ın seversen. Yürüyüşünde mehmet yok ki. Gel gel. Gel gitme gel. Nereye gittin? Gel.
Bilgisayarın azizliği ne oldu?
Şimdi ben sprey ayarlarım, bir sıkıntı var. Bir akıcılık söz konusu. Mermim yok. One man squad takılacağız.
M4 M24 bu arada.
Sende mi?
Aha.
Yemin et. Bakacağım. Bir enayi gördüm. Ben? Lan nereye gidiyorsun? Böyle bir saçma dava mı var kardeşim ya? Oğlum niye göremiyorum ben bu adamları? Aha aşağıda adam var. Vallahi aşağıda adam ses alıyor. İki kişi. Ne haber? Var mı başka gelen?
Böyle buk mu olur lan? Dur oğlum dur, öldürme. Bitirme dur.
Lan ne adamın sesi geliyor bana, ne şey geliyor.
Aha sağda bir adam daha var. Hey dur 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 dur.
Aha adam tepede lan.
Abi bir sprey atabilirsek ona.
Vay senin ben.
Ya niye böyle oluyor ya? Fişek attılar şurada bir yerden.
Kolumu getir. Ha, aşağı hangar herhalde. Koş şunu yakala. Tamam.
Oyunun sesi az geliyor bana sanki. Ne hangar oğlum? Ha iyi, ay. En sevdiğim fişek, drop, flare gun, flare guns. Kardeş. Dur oğlum dur, dur. <clears throat> Aha.
Aa adam var lan. Sağda da vardı. <laughs>
Nerede lan? Diğeri nerede?
Ulan.
Vallahi bir mermi ölüyorum.
Ha sağında lan. Önünde lan.
Harikayım bebeğim. Ama canımı da...
Can basacağım bir bota gideceğim.
Aynen. Can basayım burada. <clears throat> Aha, araç geliyor.
Aha sen de tank
Aa, araç geliyor, araç. Ne tank oğlum?
ezmesin lan ezmesin. Tank gidiyor.
Tankın peşinden koşuyorlar.
Önünde durmadım ara.
Allah. Kulağı sağır şimdi onun.
Aa solda lan biri. Botmuş ya. Bunlar bir kişi miymiş ya?
Bir el bombası alayım şuradan da. Ben bir topuk çekeyim be.
Bana böyle gel ya. Hop. Var mı kankin? Yok herhalde. Aha. Bir buggy daha var da şu adamı önce vurmak istiyorum. Bir buggy daha var kardeşim şurada.
Duydum sesini mi? Aa, adam orada araba.
Ha?
Adam da orada.
Spreyden güzelliğine bak be kardeşim. George Pool'da var mıdır adam? Bu tarafa bakacağım bir ya. Ruins'in aha.
Araba mı?
Oğlum doğu'a mı girdik lan biz yoksa?
Tamam. Acaba.
Takip, hızlı takip. İki tane bir de.
Baba 3 kişi onlara.
Lan ne oluyor lan? Savaş alanı lan bura. Adios gidiyoruz bebeğim. Adios bebeğim. Diğeri nerede? Diğeri nerede?
3 kişi alacak ha.
Hadi oğlum. Heyecan yaptım. Yapmamalıyım. Benim bombalarım niye patlamıyor oğlum?
En son attığım sisti sanki.
Tankla biri geziyor usta. Tango oğlum ya. Son bir.
Bir kaldı.
Oo, aman tanrım, ona hiç ölmek istemiyorum. Bir yerde bulacağım şimdi bunu.
Öldün mü?
Motormuş lan. Kanka sonradan tankla geziyor biliyor musun? Harbi diyorum bak.
O bizim tanklı benim.
Bir kasıyor ama harbi diyorum tank.
Arabayla gez, arabayla arabayla bir yerden yılandır bir şeydir.
Bir tank sesi duyuyorum ya. Kulağıma bir tank sesi geldi.
Aha.
Aha.
<laughs>
Vallahi tankla geziyor. Buna bir yatarak sprey.
İndiği gibi indir şunu.
Nerede nerede nerede? Neredesin lan tank?
Tamam, bak tank.
Son adamı bildik, öğrendik. M209 vardır inşallah. Aa, adam gördüm. Lan sıkıştım ben. Oh my god. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. 38 killik hasar, 29 leş.